Hüseyin Çimen abi, bugün Kargı ilçemizin sorunlarını dinlemek için geldik.
Buyur.
Bugün de çeltik üreticilerimize biraz sohbet ettik.
Evet.
Şimdi bu binayı gördüm de bunu siz mi yaptınız? Kim yaptı? Ne için yapıldı?
Evet, yaptı.
Boş duruyor da merak ettim. Yani birkaç köyümüzde, özellikle Halılar köyümüzde gördüm.
Ve Allah.
Çeltiközü.
Çeltiközü'nde gördüm. İşte burada da sizin
Evet.
Yeşilköy.
Teşekkür ederim.
Yeşilköy'de de gördüm. Bunun ne işe yaradığını biliyor musunuz siz?
Biz şu anda bunun ne için, ne amaçla yapıldığını bilmiyoruz. Ama böyle bir firma demek ki iş bulamadı, iş verdiler, yaptılar. Ama bir amacında kullanılmıyor. Bazı yerleri kırıldı.
Camı kırılmış zaten. İçeride lavabosu da kırılmış.
Evet, camı kırıldı.
Evet.
Lavabası kırık.
Kaç yıldır böyle?
3 yıl falan oldu.
3 yıl oldu. 3 yıl.
3 yıl oldu böyle boş duruyor.
Böyle boş duruyor.
Betonu atılmış, ahşabı.
Fakat buralara bu şeyleri yapmaya parayı buluyorlar. Bizim yaz boyu elektriğiyle su bastık.
Biliyorum evet sus.
Çeltiklerimiz kurumak derecesine geldi. Gecemizi gündüzüme katarak çeltikleri hak ettik.
Kiralayayım dedim.
Ondan sonra bize de bir boru diyoruz veyahut da bir tesis diyoruz.
Dükkan açıvereyim burası. Tazele, taze dükkan, otolar şeyi. Küre içeri yapıyor.
Yapmıyorlar. Bunu herhalde özel idare yaptı.
Şey, yöresel ürünler
İl
Tabii özel idare
yapıyor.
Özel
yapmış.
özel idare tarafından yapıldı.
idare, il özel idare yaptı.
Evet.
Ama ne amaçla kullanıldığı, neye kullanıldığı belli değil.
Vermediler.
Belli değil.
Bunu şöyle uzaktan da çekelim de ben bunu bize İl Özel İdare Müdürümüze soracağım.
Muhtarlık da bilmiyor bunun ne olduğunu.
Evet.
Özellikle bura ne için yapıldı? Ha, yolu da yok. Şimdi ana yoldan geçen buraya nasıl girecek?
Yolu yok.
Yolu yok. Yani gördüğüm kadarıyla burada kapalı zaten. Şu yön, şu tarafı da kapalı.
Başkan kiralamak için de vermediler.
Kapalı başkan.
Ben gittim kiralamak için bizim Halköy'ün önündekini çocuğa şey açıvereyim dükkan gibi böyle otofren işi diye vermediler.
Kiralamak için de vermedim. Ha bak burada başka başka bir sorun daha var bak.
Yöre okul boş duruyor.
Evet. Bu okul taş bina. Kaç yıldır kapalı?
66'da yapılmış bir okul.
66.
66 yılında yapılmış.
66 yıldır.
66. Evet.
66 yılında yapılmış.
Kaç yıldır kapalı?
Taşlı, her tarafı taşla yapılmış.
Kaç yıldır kapalı?
6-7 yıldır kapalı.
Niye burada öğrenci mi yok? Çok büyük bir
10 yıl,
Fazla, fazla,
köy.
10 yıl, 10 yıldır.
fazla. 10 yıl.
15 yıl.
Fazla, fazla.
15 yıldır kapalı. Şimdi burası 15 yıldır kapalı okul.
Kapalı.
Okul olarak.
Evet, kapalı.
Ya burada öğrenci mi yoktu? Başka mesele mi var?
Öğrenci yok, öğrenci.
Taşıma yaptılar, taşıma.
Taşıma.
Taşımalı.
Taşımaya çevrildi.
Burada böyle atıl kalmış yazık. Kullanan var mı?
Yok.
Yalnız birisi ekiyor biçiyor herhalde.
Yok, o şey, o imam evi oldu
İmam.
İmam evi orası.
orası.
Ha İmam Evi oldu yan taraf.
Aynen.
Orası daha önce öğretmen
Okul müdürü lojmanıydı.
Burayı da araştıracağım. Burada Kargı'da, Hacı Hamza'da gördüm yani 4-5.
Evet.
Halılar Köyü'nde, Çeltiközü'nde.
Evet.
Çeltiközü'nde oralarda.
Hocam
Bunun akıbetini soracağım, size de bilgi vereceğim.